Oğlum hedef görüldü. Şimdi atlama zamanı. Uhu! İşte bu kadar. Arkadaşlar bakın sizin için neler bulduk. Lanetli havuz bulduk. Evet. Uzun zamandır üstündeydik ve sonunda bulduk arkadaşlar. Bakın burada Chocho Charles'ın lanetli havuzu var. Wednesday'in lanetli havuzu var. Ve Rainbow Friends. Evet, şimdi ilk olarak biz Choo Choo Charles'ın havuzuna gireceğiz. Hazır mısın oğlum? Tabii hazırım baba, onca yolu bunun için geldik. O halde atlayalım. Nefesini tut. Dur canım arkadaşım. Neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin. Üzmeyin beni arkadaşlar. Ne olur videomuzu beğenin. <laughs> Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz. Oh be, havuz o kadar derin değilmiş. Ana ne oldu baba sana? Ana oğlum iyi misin? Yüksekten düştük. İyisin, bir şeyin yok. Gel şimdi takip et. Bak burada elini çabuk tut diyor. Ana o neydi, bir şeye mi bastın? Yok, bir şey basmadım ben, ne oluyor? Lavlar giyiyor, kaç. Oğlum ne yapıyorsun? Baksana elini çabuk tut diyor. Dur bir dakika. Şu lavların gitmesi gerek. Baba karşıya ulaşmamız lazım. Acele etsene oğlum, takip et beni. Yanıyorum. Son anda kurtulduk. Ana bu lavlar nasıl gidecek? Kapıyı görüyor musun? Gördüm. Ana bu kapının anahtarı burada değil ki. Anahtar şu bloklar olmalı. Bloklar mı? Oğlum bunların nesi anahtar? Şunları bir çevir bakalım belki. Birisi açar, bak oğlum açıldı. Helal sana baba, anahtarı bulmuşsun. He, buldum. Ana bura nereye gidiyor? Burada da bir kapı çıktı. Ne, anahtar çıktı. Anahtar mı çıktı? Çok şanslıyız oğlum. İşte bu kapıyı da açtım. Ana bir tane sandık. Yenilenme iksirini ne yapacağız? Oğlum bilmiyorum ki. Aa baksana. Yanıyoruz baba. Oğlum dur. Gerektiği anda sadece iksiri kullanabiliriz. Şimdi boşta yere kullanmayalım. Anne kafamızın üstünde lazer de varmış. Anne lazer olduğunu yeni Öldürüyorum. Manyak mısın oğlum? Tamam, iksiri kullandım, güzel. Bu ne böyle? Ana, bu bir kapı. Ben de iksir attım. Oğlum sen niye iksirini kullandın? Ana o ne? Kıyıldı bu ise. Oğlum kurcalamasana. Bak burada boss var diyor. Ana Çoço Charles orada. Burada ise boss itemleri. Oğlum dur, yavaş ol. Bu bir parkur. Dikkatli olmalıyız. İşte arkadaşlar sandık. Ne çıktı, ne çıktı? Görmüyor musun, silah çıktı. Dur bir iteleme oğlum beni. O sesler de ne? Kim var havuzumuzda? Ana zombiler bizi buldunuz. Hey, sizi bulduk. Hemen şimdi teslim olun. Asla. Biz üçümüz birleştik. Birleştiniz mi, kafayı mı yediniz siz? Baba bunların teslim olacağı yok. Haklısın oğlum. Percy, Thomas, sizin Çoço Charles'la ne işiniz var? Biz artık Çoço Charles'la birlikte çalışıyoruz. Evet, o bize çok iyi bakıyor. Demek öyle ha? Öyle tabii. Biz üçümüzüz bundan sonra. Teslim olun yoksa üçünüz de yok olursunuz. Hayır. Aa, bu olamaz. Aa! Hiçbiri teslim olmadı baba. Olmadılarsa kapı orada oğlum. Yürü çıkalım havuzdan. Oh be, Çoço Charles'ın havuzundan kurtulduk arkadaşlar. Oğlum şu silahını at. Şimdi sırada Wednesday'in havuzu var. Evet, Wednesday bekle bizi, geliyoruz. Oğlum atla. Bu ne? <coughs> Bu nasıl havuz? Şuna baksana, çok kötü kokuyor. Ana bu nedir böyle? Hiçbir şey yok. Dümdüz duvar. Evet ama burada bir gizlilik olmalı. Ana gizemli kapı çıktı. Şuraya bakın arkadaşlar. Burada çubuklar var. Çubuklar sayesinde karşıya geçeceğiz. Evet, dikkat et oğlum. Ana ne değişik yerlere geldik biz böyle. Wednesday neredesin? Sana bir şey yapmayacağız. Çık karşımıza. Oğlum Wednesday o şekilde çıkar mı karşımıza hiç? Wednesday ve Eli neredesiniz? Ana burada değiller. Burada da yoklar. Ana burada bir merdiven var. Yavaş ol ben, gördüğün şeyi atlama. Oğlum manyak mısın? Ben araştırmacı zombi babayım. Sen merak etme.
Ana burada bir ufak parkur var arkadaşlar. Hemen şu parkuru yapalım. Dikkat et oğlum, sakın ha lava düşeyim deme. Bu parkur bebek oyuncağı baba, bak nasıl da geldim. Aferin oğlum sana. Ana burada ağlar var. Ağlara takılmamaya çalış. Çok zor. Hadi oğlum başarabiliriz. İşte aha, geçtik. Ana o ne? Trambolin. Atla oğlum atla. İşte bu kadar. Burada da bir sandık var. Vagon çıktı. Oğlum atla vagona, ana duramıyorum ha.
O sesler de ne? Ne oluyor şey?
Oğlum bizi fark edecekler, şu sandığı aç. Ne siyah çıktı. Şş, sessiz ol.
Hey, siz de kimsiniz? O silahı hemen bırakın yerine çabuk.
Ana Wednesday hemen teslim ol.
Siz asıl teslim olun. Burası benim havuzum.
Yok ya, burası artık bizim oldu. He, hemen çıkın buradan.
Şey, saldır.
Bu ne, yürüyor bu?
Tabii ki de yürüyecek.
Yardım etsene baba, görmüyor musun? Kovalıyorlar beni.
Saldır şey, ikisini de bana getir.
Dursana Wednesday abla, ben bir şey yapmadım. Oğlum korkmasana, bu kadar korkak olma.
İkinize de işkence çektireceğim. Aa!
Yok ya, al bakayım sana. Oğlum önce şeyi yok et. Ya ben Wednesday'i yok ettim bile baba. Neyse kal olduğun yerde, sen de mi ölmek istiyorsun? Bu konuşamıyor ki. Evet oğlum haklısın. Onu da hemen Wednesday'in yanına göndererek de bu ne, vurulmuyor buna. Nasıl vurulmuyor? Basbayağı görmüyor mu? Alttan alttan vurman lazım. Aha da işte şeyin dişi bitti arkadaşlar. Oğlum elini çabuk tut. Hemen şu Wednesday'in havuzundan çıkak. Oh be, Wednesday'in havuzundan da çıktık. Oğlum neredesin? Geldim. Ana bu havuz çok kötü kokuyor. Şimdi son havuzumuz olan Rainbow Friend'in havuzuna gireceğiz. Haydi oğlum cumburlop. Anam. Bu da ne böyle, duramıyorum. İmdat. Ana biz nereye geldik böyle? Baksana oğlum şuraya bir tane sandık çıktı. İyi mı? Oğlum beni şimdi iyi dinle. Bu havai fişekleri sayesinde karşıya ulaşmamız gerekiyor. Şimdi önce ben gidiyorum. Vuhu! Uuu, ne yaptın baba? Bak parkuru geçtim. Benim havai fişeğim bitti.
Oğlum bittiyse mecburen parkuru yapmak zorundasın. Haydi gel.
Geliyorum baba, çok az bir şey kaldı.
Haydi atla bakayım buraya.
İşte geliyorum bu.
Aferin oğlum sana, gemiyi başardın. Ana o ne?
Sizin burada ne işiniz var? Ben kara cellatım.
Kara cellat mı? O da kim be? Oğlum şu sandığı aç.
Bir sürü silah çıktı.
Evet, Karanlık Lord'un eşyaları. Baksanıza arkadaşlar, biz Karanlık Lord'uz bundan sonra. Duruşunu da şöyle koydum.
Kara cellat mısın nesin oğlum? Biz kara lorduz ha. Al bakayım sana.
Asıl size al. Ah, kimse Kara Lord'a zarar veremeyecek.
Kara Lord zaten biziz oğlum, manyak mısın sen?
Saldır şuna baba, işte bu kadar.
Ana içinden bir anahtar çıktı. İşte kapı açıldı. Oğlum, Karanlık Lord'un kalkanını kullanmayı unutma.
Baksana sandıktan nükleer silah çıktı.
Ana Rainbow Friendler de burada. Siz buraya nasıl geldiniz? Bu imkansız. Ama gelmeyi başarmışlar. Onları öldürelim. Hepsini gebertin.
Dursanıza Rainbow Friendler, biz size bir şey yapmadık ki.
Yapacaksınız ama. Gel bakayım. Ham. Ana bu beni ısırmaya çalışıyor.
Baba bunlar kafayı yemiş.
Haklısın oğlum. Gebert hepsini. Sizi yok etmeden önce son duanızı edin. Bunlar herhalde bizi yeni zannetti oğlum. Ama biz yeni gelmedik, geri geldik. Demek yeni gelmedin ha? O zaman geldiğin yere gönderirim seni. Aa! Durdurun şunları. Aa! Hayır.
İşte bu kadar, Rainbow Friends karakterliğini yendik.
Evet oğlum, durdurduk onları. Takip et. İşte bu kadar arkadaşlar. Rainbow Friends'lerden de kurtulduk. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.